Merhaba, bugün sizlerle avatar oyunu oynuyoruz. İlk olarak kar temamız geldi ve hemen açalım. İlk başta bir evimiz var. Ondan sonra ağaç evimiz var. Gösteri yeri var. Şöyle. Ondan sonra kamp yeri var. Deniz yeri var. Ondan sonra uçak bölümümüz var. Ondan sonra okul servisi var. Yani metro. Şöyle alalım. Işık vuruyor. Ay, ışık vurmayan bir yere gelelim arkadaşlar. Durun. Hemen. Işık kendinden geliyor, neyse. Ondan sonra spor alanımız var. Ondan sonra yemekçimiz var. Pizzacımız var. Marketimiz var. Rahatsız olduğunu biliyorum arkadaşlar ama bu ışık gitmiyor. Ondan sonra kıyafetçilerimiz var. Ayakkabıcımız var. Şöyle göstermemeye çalışıyorum elimle. Ay, bir yere girdik. Işık gider misin ışık? Işık gitme gitti arkadaşlar. Burası mağaza yerleri. Şöyle. Ondan sonra mağazamız var. Tatlıcımız var. Hot doglarımız var. Ayakkabı şapkacımız var dediğim gibi. Ondan sonra kaykay yeri var. Yeni metro var şurada. Banka var. Mektupluk yeri galiba. Şurada polis. Yangın söndürücü, dava. İş bölümü, hastane. Kaykay yeri. Bebek yeri. Ondan sonra şarkı yeri. Ekmek için. Böyle şurasını bilmiyorum arkadaşlar ben. Şurayı üzen bilmiyorum. Kedi yeri var almak için. Kuaförcümüz var. Okulumuz var. Kıyafetlerimiz var. Mağaza yani. Şunları ben açmadım arkadaşlar. Burada çocuk oyun alanı var. Burada köpek alanı. Ay şuraya anaokul var. Evlerimiz var. Hastane var. Burada evlerimiz var ve burada yine spor salonu ve bir bahçemiz var. Böyle de arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer ikinci part gelmesini istiyorsanız abone olun ve beğenin. Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.